Letgo'dan şöyle bir dolap aldım. Bunu dönüştüreceğiz.
Şimdi zımpara işi.
Buzdolabı geldi.
Daha soğumadı yeni buzdolabı.
Bundakileri buna geçireceğim. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Letgo'dan şöyle bir dolap aldım. Kahve köşesi yapmak istediğim için. Çünkü şu kahve makinesini şuraya koyduğumda bayağı bir yer kaplıyordu ve e, şuraya kadar. Biliyorsunuz yemek yaptığınızda yağ vesaire sıçrayıp bunun burasını komple yağ halinde yapabilir. O yüzden böyle bir çözüm gerekiyordu. Hem de tezgahta yer kalması açısından. Letgo'dan beş yüz elli liraya böyle bir dolap aldım. altı yüz liraya ilan gördüm. Ee, ahşap olduğu için de dedim ki ben bunu e, boyarım, dönüştürürüm. Beraber bu videoda bunu dönüştüreceğiz. Arabaya yüklerken aldığım yerden ayağında e, sağ olsun yardımcı olan abi, yani satın aldığım kişi biraz zorlayınca şurası kırıldı. Bakalım bunu da çözeceğiz. Ya yapıştıracağım ya da bu kısmı alacağım. İşte şuralarını nasıl yapacağım daha ben de çok açıkçası bilmiyorum. Ee, buraları zımparalayarak, kulplarını değiştirerek güzel bir dolap elde etmek istiyorum. Sadece böyle dresuar gibi masalar, yani dresuar gibi şeyler bakıyordum. Hani bir tık daha alçak oluyorlardı. Ama bunda depolama alanım da olacağı için ve fiyat olarak çok uygun olduğu için bunu tercih ettim. Güzel bir boyayla, yeni kulplarla bakalım nasıl bir dolap elde edeceğim, ne çıkacak. Hep beraber görelim bakalım.
Bugün dolabı yapmak için bir zımpara makinesi bakmaya gittim. Uzun zamandır zımpara makinesi almak istiyordum. Bu dolabı zaten Letgo'dan almamın en büyük sebeplerinden biri de, en büyük demeyelim ama sebeplerinden biri de şu. Senelerdir böyle hep hobi işleri yaptığım için hani bir zımpara makinem olsun istiyordum. Çünkü çok fazla ahşap eşyayla uğraşıyorum. Ama Van'da zımpara makinesi bulamadım. Onun yerine şöyle bir şey buldum. Ee, bu normal matkabın ucuna takılan Bir zımpara aparatı. otuz iki liraydı bu. Ve işte cırt cırtlı zımpara kağıtları. Şimdi onu deniyorum burada. Gayet hani yeterli diyebiliriz. Ben hala zımpara makinesi istiyorum, o ayrı. Bir de buradaki şu şey teki dönüyordu. Diğeri dönmüyordu. Diğerini çıkardım. Dönmemesinin sebebi de şuymuş. Şu parçalar. Yani bu tarafta bir burada bir de şurada vida var. Ama buna ortadan da vida takmışlar. Ee, ortadan şurada bir yerde var deliği. Nerede? Şurada bakın. O yüzden dönmüyormuş. Hani bunu nasıl kaplarım bilmiyorum. Eğer kaplayabilirsem belki takarım. Ama acaba böyle mi olmalı yoksa böyle mi olmalı ona karar veremedim. Bunu da şu an akşam geç bir saat ama e, denemek istedim. Gayet güzel zımparalıyor. Tabii ki asla bir zımpara makinesi kadar kullanışlı değil ama bu dolap için en azından işimi görür. Çünkü şu anda ben internetten bir zımpara <laughs> makinesi alsam gelmesi en az bugün günlerden salı, cuma cumartesiden önce gelmez. Dolapta böyle beklemek zorunda kalır. O yüzden ben yarın bununla size e, dolabı zımparalarken falan çekerim. Bekleyebilirsem tabii ki o da. Ertesi günden merhabalar. Şimdi çekmecelerin ortasındaki bu şeyleri söküyorum. Şunu, şunu ve şunları sökeceğim. Buraya ve şuralara uygulama yapacağım. Ya çıta uygulaması, ya ahşap uygulaması ya da rattan uygulaması yapacağım. Ona daha karar veremedim hangisini yapacağıma. Ama ee, bakalım. Şimdilik böyle. Şu ikisini ve bunları da bir sökeyim bakalım. Fön makinesiyle önce ısıtıyorum. Sonra araya bununla girip burayı kazıyorum.
Evet, dolabın son hali böyle. Bu kısımları söktüm. Kabartma olan kısımlar tamamen temizlendi. Şimdi zımpara işi ve boyama, sonrasında kulp, ayak takılması gibi gibi <laughs> birçok işlem daha bizi bekliyor. Hadi bakalım.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Ah, shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Günaydın. Ee, şu kısmını yapıştırmıştım. İyi yapışmamış. Bir daha yapıştırdım ve ağırlık koydum. Balkonda bunu bir güzel zımparaladım. Ee, zımpara kısmını çekemedim çünkü evde şey vardı, kombi bozulmuştu, tamirci gelmişti. Zımparalama kısmını o yüzden çekemedim ama zımparası baya baya bitti. Sadece sünger bir zımparayla hani ince olarak şöyle şuraları falan geçeceğim. Hani geçemediğim yerleri de zımparayla geçeceğim. Ve ondan sonra artık boyaya hazır hale gelecek. Şimdilik böyle. Bir de ahşap macunuyla şuraları, şu oyuk gibi içeride olan kısımları çok fazla yok zaten. Bunları işte şurayı, şurayı gibi yerleri kapatacağım. Mesela burada bir şey vardı, oyuk vardı. Buraya da e, şeyle, kap, ahşap kaplamayla burayı da onardım, köşeyi. Şurada da biraz var. Burayı da ahşap macunuyla yine deliklerini e, kapatacağım. Bu şekilde son hali. Artık yavaş yavaş boyaya doğru gidiyoruz. Dolabın deliklerini kapatma işlemine başlıyorum. Bir nalbura gittim. Akşam geç saat ama kuruma süresi de olduğu için bu delikleri ve şuraları kapatmaya başlıyorum.
Günaydın. Yeni bir günden. Mutfağın hali hala dün akşam gördüğünüz gibi böyle <laughs> darma duman bir halde. Bütün çekmeceler falan her şey burada. Bir dolabı karşıya doğru geçirdim. Buzdolabı geldi ama buzdolabını e, şununla, kutuyla buraya sokamadılar mutfağa. Şimdi servisi arayacağım. E, bu Meric'in emektar artık, yani ben bunu çok adam etmeye çalıştım ama artık gerçekten yok yani. Hani hem bir şey tutmuyor hem şöyle şu kapağı açtığınız zaman şu şekilde böyle pas akıtıyor. Meric'in anneannesinin buzdolabı. Bu arada bu vlogda hani hem şey şu e, şey olmuş oluyor, yenilenmiş oluyor. E, hem bu hani burası böyle beyaz beyaz güzel olacak. Size bunu göstereyim dedim. Şu anda burası böyle. Bugün daha hiç elimi buna süremedim. Sadece biraz bunları e, şey yapabildim. Eski buzdolabı burada. Şu an yerleri siliyorum. Kayşerimi bir bakıma göndermiştim. O yüzden eski dost burada. Böyle biraz e, bu soğusun. Daha soğumadı yeni buzdolabı. Bundakileri buna geçireceğim soğuyunca. Herhalde bir yarım saate soğur. Zaten her yer her yerde. <laughs> Bütün buralar darmadağın.
Neyse, en azından bu da geldi. Bu da e, olunca toplanacak. Ve iyi ki bunu almışım. Çünkü şöyle bir şey. Bu buzdolabı gördüğünüz gibi bayağı öne çıkıyor şuradan. Eski buzdolabı bu kadar öne çıkmıyordu, sıfırdı. Buraya başka bir mobilya beğenmiştim. Ikea'nın yüz elli santimlik. Onu koysaydım buzdolabının kapağı da açılmayacaktı. Bu kapı ya bu açılmayacaktı ya bu açılmayacaktı. O yüzden bu buraya tam oldu. O yüzden <laughs> buna da çok mutlu oldum. Bunu da eklemek isterim. Evet, dolabın son hali böyle. Yavaş yavaş videoyu kapatacağım. Dolap bitmedi. Daha işi var. Bu detay çalışacağım şu kısımları ve kulp ekleyeceğim bu kısımları. Orta kısımları görüyorsunuz zaten, buranın dokusu bozuk ve boyasını öylesine yaptım. Tamamen böyle bir zemin olsun, astar gibi olsun diye. Bunu sonraki ikinci part kısmına bırakacağım. Çünkü onun daha bir zamanı var. Bu videoyu, bu vlogu size çok bekletmek istemeden yayınlamak istiyorum. Buzdolabı da burada zaten göstermiştim. Burası böyle şu an <laughs> bembeyaz, tertemiz, ay parçası gibi bir köşe oldu. Burayla ilgili yapacağım şeyler, hani aklımda birkaç fikir var. Siz de yorumlara yazın. Şık bir duvar kağıdı olabilir. Silinebilir duvar kağıdı. Hani bu banyolara falan yapılan çok kaliteli duvar kağıtları var. Şık bir duvar kağıdı olabilir bir. Hazeran olabilir diye düşündüm ama hazeranı yaptığımda buralara zımbalayacağım ve burayı e, o bitim görüntüsü çok güzel olmayacaktır. Ve hazeran gerçekten şunun için şu kadar hazerana yedi yüz yirmi lira dediler. Ve aradan acaba haziranı yaptıktan sonra deliklerden şu görüntüler görünür mü diye de endişe ettim. O yüzden hazirandan vazgeçtim. Diğer bir düşüncem, kenara bir yere koyarım. Şöyle bir ahşap işçiliği. Onun dışında diğer bir fikir, sıkı dokuma jüt bir kumaş olabilir. Hani bu çuval gibi duran jütlerden değil de daha kaliteli bir jüt olabilir. Sonra başka yine bir fikir, dümdüz sadece incecik bir ahşap kontraplak olabilir. Hani işçilik değil ama dümdüz.
Başka başka <laughs> aklıma bir sürü şeyler geldi. Hani deri olabilir. Gerçek deri e, yapıştırıp e, tamamlayabilirim. Kulplarını da bununla uyumlu olacak şekilde böyle rose gold, bronz e, kulplar olsun diye düşündüm. Tabii önce buraya ne çalışma yapacağıma da bağlı kulbun nasıl bir kulp olacağı. Belki ahşap üstü ahşap bir kulp da olabilir. Ya da işte değişik şık bir duvar kağıdı üzeri bronz kulp olabilir. O biraz şaibeli. Hani kervan yolda düzülür misali. Ee, böyle buraya kadar geldik. Çünkü ne yapacağımı tam bilmiyordum. Burada sütunlar vardı başladığımızda hatırlarsanız. Onları hiç eklemedim. Bu görüntü benim için yeterli oldu. Oraya bir detaya daha gerek yok girdiye çıktıya. Dolabın şu kısmında mesela bir eşitsizlik vardı. Tam yuvarlak denk gelmiyordu. O eşitliği sağladım. Öyle yani şimdilik part birden <laughs> bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle <laughs> yine bir şeyler yaptığım, haldır huldur çalıştığım bir video oldu. Umarım size de böyle fikir verebilmişimdir. Gerçekten bu tarz dolaplar, yani kahve köşesi insanlar yapmaya başladığından beri inanılmaz fiyatları artmış durumda. Az kalsın üç bin sekiz yüz liraya Ikea'dan hani hoşuma giden senelerdir ama kahve köşesi yapmak için değil, mutfak için istediğim bir böyle servis şeyi vardı ahşaptan. Onu alacaktım. İyi ki almamıştım. Her işte bir hayır vardır. Hani elim gitmedi yani bir kahve köşesi yapmak için dört bin lira sadece bir mobilyaya vermek. E üstüne onun rafı, osu, busu, şusu, sepeti bilmem nesi derken yani o kadar e, fuzuli bir harcama gerek yoktu gerçekten bir makine koymak için. beş yüz elli liraya e, boyam evde vardı, zımpara, sadece zımpara aldım. Ona bir otuz iki lira artı zımparalarla elli lira falan verdim. Macun aldım on beş liraydı gibi böyle cüzi bir rakamla yani altı yüz liraya falan. Hadi diğer zımbırtılarını da ekleyelim. Hani yapacağım ikinci partta yedi yüz sekiz yüz, hadi taş çatlasın bin liraya çok güzel bir dolap olacak. Hani hiç gerek yoktu öyle beş altı bin liralar, yedi bin liralar harcamaya. Beğendiğim rattan, e, böyle hazeran olan dolaplar yedi bin lira falan yani gerçekten. Böyle umarım size de böyle bir fayda sağlamışımdır, bir fikir vermişimdir. Belki siz de evinizde kahve köşesi, işte tost, çay vesaire bunları koyabileceğiniz böyle bir banko vesaire yapmak istersiniz mutfağınızda. Bu da size fikir verir. beş yüz elli liraya bence gayet <laughs> güzel oldu. O şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutfak bayağı bir ferahlaştı. Hani buzdolabı beyaz olunca, bu da beyaz olunca bayağı güzel oldu. Ben kendi içime sinen güzel bir dolap yaptım. Öyle şimdi güzel bir kahvemi içeyim ve artık bu günlerdir uğraştığım şeyin yorgunluğunu atayım diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.